Kelle paça, tuzlu su, maske, kolonya, sıcak içecekler her gün yeni biri ekleniyor koronavirüsünden koruyor diye. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alpay Azap tek tek açıkladı işte doğru bildiğimiz yanlışlar.
Bütün ana damarları, bütün vücuttaki sinir sistemlerini dengeleyen bir olay.
İşte ilk doğru bildiğimiz yanlış.
Yanlış. Çok turşu yemek bağışıklık sistemini güçlendirip hastalıktan koruyacaktır. Doğru. Aşırı miktarda turşu tüketimi, aşırı miktarda tuz tüketimine de neden olarak vücudun sıvı elektrolit dengelerinde değişikliklere ve hipertansiyona sebep olabilir.
Sarımsak, soğan yemek koronavirüsten korur. İşte doğru bildiğimiz ikinci yanlış. Sarımsak ve soğan antimikrobiyal gıdalardır ama koronavirüsten koruduğuna dair bilimsel olarak kanıtlanmamıştır.
Ben bunu grip olduğum zaman içiyorum ve o anda geçiyor.
Geçiyor mu gerçekten?
Gerçekten geçiyor. Ben yani belli olmuyor mu?
Şu an hasta mısınız? Neyiniz var?
Grip. Evet.
Gripsiniz. Ne içiyorsunuz?
Antep usulü kelle paça.
Evet, vitamin deposu ancak kelle paça çorbasının da koronavirüsü engellediği daha kanıtlanmadı. Koronavirüs yayıldığından beri herkes sokağa maskeyle çıkmaya başladı ancak maske de virüsü kapmaktan korumuyor. El dezenfektanları tüm sorunu çözer. İşte doğru bildiğimiz bir başka yanlış daha. Uzmanlar ellerinizi sık sık bol sabunlu suyla yıkayın diye uyarıyor. Su ve sabuna ulaşılamayacak durumlarda 70 derece ve üstünde bir kolonya veya alkol bazlı el dezenfektanı da kullanılabilir. Ancak sık el temizliği cildi kurutarak egzama gibi hastalıklara neden olabilir. O yüzden eller günde birkaç kere nemlendirici kremle nemlendirilmelidir. Havaların ısınmasıyla koronavirüs ortadan kaybolacak. Bazı uzmanlara göre bu da yanlış. Tuzlu suyla burnu yıkamak, gargara yapmak, aşırı sıcak içecekler virüsü öldürüyor bilgileri de bazı uzmanlara göre yanlış.